Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Migros'tan alışveriş yaptım. Bunları göstereceğim sanal marketten. Bakalım düzgün bir şekilde geldi mi? Şöyle ilk göstereyim arkadaşlar. Lahana aldım. Bu iki kiloymuş. Lahanayla bir bazı tarifler denemek istiyorum. Sonra şöyle ilk gelen sepetten birkaç tane de kırtasiye malzemesi aldım. Şöyle tahta kalem beş liraymış ve içinde silgisi de varmış. Bunu aldım. Lazım olur diye. Şöyle yapılacaklar listesi var. Bunu aldım. Bu da uygun fiyatlı diye hatırlıyorum. Ve bir de şöyle bir aparat aldım. Telefon tutucu. E, bu uzun zamandır kullandığımız bir üründü ama e, kendisi kırıldı. <laughs> Kırılınca yenisini aldım ben şu an. Ve bir de şöyle içerisine chia tohumunu koymuşlar arkadaşlar. Yayla'nın bu stick e, chia tohumunu aldım. Güzel oluyor. İstediğim gibi atıyorum böyle içerisine az. Çok fazla sevdiğim bir şey değil chia tohumu. O yüzden az alıyorum öyle. Ama çok e, faydalı. Poşet o kadar ağır ki. Oh. Şöyle tavuk göğsü aldım. Tarihine baktım, dokuz dokuzmuş. İki tane kefir aldım arkadaşlar. Bu alışverişimi tutar üç yüz yirmi bir tuttu. Bir de lor peyniri aldım ama lor peyniri bayağı şişmiş. Bazen böyle hava alıyor. dört bir iki bin yirmi iki. İçi açık mı? Bir şey olmaz. Tahsildaroğlu'nun kahvaltılık lor peyniri çok güzel oluyor. Ben bunu çok beğenmiştim ve bir önceki alışverişimde yine bundan sipariş vermiştim ama bana başka bir lor peyniri olarak gönderdiler. Ben böyle sürülebilir olanı çok seviyorum. Çok güzel bunun tadı bence. Deneyin. Şöyle kaşar peyniri aldım. Vazgeçilmezim her zamanki gibi. Tabii ki yeşili, e, bayağı yeşillik aldım. Roka. Taze gelmiş görünüyor. Yeşil soğan az göndermişler. Az, küçücük. Şöyle atom. Bunu da herhalde minicik minicik olduğu için fiyatı çok pahalı çünkü bunların. Şöyle incir getirdim. Yani <laughs> bu incirim üç tane falan yetmiş yani. Bayağı pahalıydı incirin kilosu. Şöyle mango aldım. Bu sefer e, tam da yenilebilir kıvamda göndermişler mangoyu. Şöyle bir de tatlı patates aldım arkadaşlar. Yani tatlı patates de çok pahalı olduğu için denemek için aldım. Şöyle tatlı patates. Sırf denemek için aldım.
Şöyle yine çok az bir zencefil aldım. Zencefili zaten fazla almamıza hiç gerek yok. Çünkü aşırı derece minik kullanıyorsunuz. Hem de çok acı olduğu için çok fazla kullanmıyorum. Ben bunu smoothie'lerde kullanacağım. Şöyle bir de kıvırcık aldım. Çok küçük bunlar ya. Minik minik. Bir diğer poşete geçelim. Şöyle Knorr'un karabiberini aldım. Patlayan mısır. Yaylanın yine. Yayla markasını aldım hep. Yeşil zeytin aldım da İnşallah güzeldir. Değişmemiştir yani tadı. Şöyle yine şöyle çilek aldım arkadaşlar. Bakayım kenarları açık mı? Değil. Şu kenarı her zaman bana açık bir şekilde gönderdikleri için ben her zaman e, diyordum ki bu şekilde göndermeyin ve nota da yazdım artık bu şekilde göndermeyin, açık bir şekilde ben kendim açayım bu kenarı diye. Çünkü her zaman açık gönderiyorlardı. Ve Allah'tan kırılmamış, öylece atmışlar bunu da. Şöyle bir bardak aldım. İçerisi cam. Rengi de çok güzel. Kahve bardağı. Bu şekilde kullanacağım ve kırığı falan da yok. Gayet iyi. Her zaman kullandığım kara buğday var. Bunu aldım. Şöyle Probis'i çok severim. İndirimdeydi, aldım yine de. Bir de Superfresh'in zeytinyağlı ton balığını aldım. Bunu daha çok seviyorum. Güzel oluyor zeytinyağlı. Aşırı pahalı bunlar arkadaşlar. Yani zeytinyağlı şu an ton balığı bile yiyemez hale gelmiş. Çok pahalı her şey. Şöyle bir de Starbucks'ın e, vanilyalı lattesini aldım. Bir deneyeyim dedim ya. Burada şu an indirimde falan bunları gördüm. Denemek için aldım sadece bir tane. Şöyle Indomie'nin e, beşli avantaj paketinden aldım. Bu da güzel oluyor. Bir de eti. Bunları ben çok seviyorum. Bundan aldım kendime. Çok fazla abur cubur almadım gördüğünüz gibi. Hep böyle kullanabileceğim. Bir de maden suyu aldım bir tane. Bu şekilde böyle sağlıklı bir şekilde bir alışveriş yaptığımı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.